İstanbul'da yeni yılın ilk cinayeti bir alışveriş merkezinin ortasında yaşandı. Olay İstanbul Güngören'de bir alışveriş merkezinde meydana geldi. Yunus Orhan tuvaletten çıkarken kendisine yan baktığını iddia ettiği Necmettin Aktaş'ın omzuna çarptı.
Neden öldürdünüz?
İkili arasında bir tartışma yaşandı. Aktaş daha sonra yemek için masaların bulunduğu alana geldi ve oturdu.
yetmiş sekiz iki yüz merkez iki yüz iki.
Yunus Orhan tekrar göz göze geldiği Necmettin Aktaş'la yeniden tartışmaya başladı. Elindeki bıçakla Aktaş'ın üzerine atlayan saldırgan kırk yaşındaki adamı boğazından ve yedi yerinden bıçakladı. Saldırgan alışveriş merkezinin güvenlik elemanları tarafından etkisiz hale getirilirken Necmettin Aktaş olay yerinde hayatını kaybetti.
Neden öldürdünüz?
Necmettin Aktaş'ın cenazesi ise Bakırköy Sadi Konuk Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Gözaltına alınan Yunus Orhan ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Cinayet zanlısı Yunus Orhan'ın eşiyle kavgalı olduğu ve eşiyle tekrar barışmak için bir hafta önce Rize'den İstanbul'a geldiği öğrenildi.
Neden öldürdünüz?